Arkadaşlar merhaba. Hepimiz yeni video. Hepimiz yeni video. Öyle dur, ekran çevireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size bir tane karakter çıkartmayı nasıl göstereceğim o an. Karakter çok iyi bir karakter değil. Normal ama Poco'ya çıkmıyor. Ana hesabımda diye Poco çok yüksek artık oynayamıyor. Sıfırdan direkt Poco'yu çıkartmak için 1000-2000 kupada benim arkadaşım 7000 kupaydı. O zamanlar Poco'su yoktu arkadaşlar. O yüzden ben de bir tane bak verdim. Ve bunu kayıtlı olarak göstereceğim. Bir de arkadaşlar bir tane ve iki tane bak göstereceğim. Bakın seviye ultisi çok güzel gidebiliyor. Ve 4000 canlı robota buradan tek atıyor. Çok güzel gidiyor. <coughs> Ben oyuna başladığımdan beri bu bana garip gelmiş. Çünkü arkadaşım oynadığında ama map'ler falan çok büyük. Ulti bu kadar büyük olamaz. Tik. Uğraştırmayacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Botlar bize çok az vuruyor. Öldürmeleri bizim imkansız yani. Go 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 go. Go. Arkadaşlar burada 200 abone olduk. Daha yeni. Dynamite Allah. Ya 333 vuruyor. 2000 vuruyor. Vuran şey normalde vur bana. Bak 150 vuruyor. Yani botlar da hile var. Ya bunun beni öldürmesi kaç saat sürdü? Var ama adama 2000 vuruyor. Gerçek arkadaşlar. Hile var. Yani herhalde yeni başlayınca eziği biliyor. Öldürmesi imkansız demek. Bakın easy bir şekilde. Gördüğünüz gibi easy. Yanı falan gitmiyor. Onu easy. Ya benim kilimi çaldı. Gel buraya, seni öldüreceğim oğlum. Al sana. Çok can. Al al geber. Ultim kullanacaktım ya. Dur şunu yukarıya koyalım. <clears throat> Neyse bir maç atalım arkadaşlar. Daha doğrusu iki maç atacağız. Ondan sonra karakterimiz çıkacak. Oynaması için. Ben bununla oynamak için lig koyduğum zaman geri alıyorum bunu da. Bir karakter Ender o kadar kolay değil. İki tane taktik var aslında arkadaşlar. İkincisinde atmamı istiyorsanız bu videoya şöyle bir 10 like gelirse ikincisinde Barley'i hemen çıkartabiliyoruz. 16 kupaysa da. Abi dakika, çıkartamam da Barley geliyor zaten. Tamam, atmama gerek yok. Aa, ne kadar da şanslıyım. İkisi şeyle aynı takıma düştü. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz oğlum. Bittiniz. Üç kişi aynı olur mu? Dünyanın en şanslısı 2000 zaten. Tamam. Ben bunu istemiyordum. Tamam mı? Ben bunu istemiyordum. Bir dakika, çok güzel. Yükünüz varsa veya süper kostüm varsa kampanya. Ama burada duruyorsunuz, bir tane bildiğiniz çekiyorsunuz. Sonra basıyorsunuz. Sonra kostümü tamam. Öldürme lan beni. Ben delikanlıyım lan. Hayırdır? Lan 5 saniye kala öldürmeyin beni sakın. Yapma. Yapma, kimsenin canını yakma. Evet, bitirdik. I am pro. Biliyoruz zaten pro'yum. Tamam, hadi hadi söylemene gerek yok. Hadi hadi tamam. Tamam hadi, seni ezmek istemiyorum. Hadi söylemene gerek yok. Tamam. Şimdi 8 kupa olduk mu? Bir tur daha atıyoruz. Nita'yı almıyoruz. <coughs> Evet. Arkadaşlar bu arada Penny Gameplay'de attım ve şu anda 90 kişi izledi bile bir günde. İyi. Yaptı. Ama like gelmedi. Like bug'ı falan oldu herhalde. Niye çıksa kardeşim like atıyor, like'ım artmıyor. 4'te kaldı. Like'dan çıkıyor ama hala. Yo, like'dan çıkınca azalıyor ama like çoğaltamıyorum. Siz de bir like atarsanız Penny Gameplay videosuna bug'ı düzeltir arkadaşlar. Olsun ya, beni izleyenler like atınca düzeliyor. Neyse sadece ben ve kardeşim atınca oluyor. Kardeşim videolarına like atıyor. Arkadaşlar bu arada kardeşim kanalını da koyacağım sağ üstte bu video biterken. İşte koyacağım onu karşımda. Sağ üstte yani i butonuna koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, ona da abone olun. Hele benim de bir 70 yaşında. 70 yaşında benim de ağrısı benim de ağrısı. <coughs> Çok şanslı biri ama oynamayı bilmiyor. Çok üzülüyorum ya. Gitti arkadaşlar kardeşim. Ama ne söyleme. Sinirim bozuluyor. Ne oldu söyleyeyim mi söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bak ne söyleyeyim mi? Kardeşime şu en ucuz yumurtalar var ya 350'likler. En ucuz o bilmiyorum ama işte Zeynep'e ondan aldım. Zeynep ondan kaplumbağa çıkardı. Kaplumbağa da gitti. Bakın. Neon Queen Neon, yani şu büyük olanlar var ya. Queen Bee Neon artı Fly Right'ı gitti. Bir tane Fly Panda ile değiştirdi. IQ'suz kardeşim yine. Ve köpeği de gitti. Bildiğimiz normal köpeği gitti Right bir tane fareyle değiştirdi. Çok şanslı. Ama dur. Bir dakika. Brawl Pass şey olmalıydı. Bir dakika, Brawl Pass'te şurayı da açmam lazım. Şurayı da açmam lazım. Şurayı da. Şurayı versen ne olur ya. Ama bir dakika. Kaç jeton? 160. Bir tur daha atarsa inşallah verirsin. Abi 16 kupadaydı ama bu videonun amacı. Of ya. Fazla kişi öldürünce fazla veriyor. Öyle bir şey yok kanka, ben de bilmiyorum. Hayırdır lan siz? Ha arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Benle vs atmak isteyenler ve arkadaş olmak isteyenler arkadaşlık kodumu versin. Yani işte biliyorsunuz. Benle vs atmak isteyenler benim falan da çekeceğiz. Yenildim yenildim. 5 tur oynayacağız. 5'inde de tek hesaplaşma oynayacağız ve farklı haritalar oynayacağız. Böyle yapacağız. İnşallah bir takipçi gelir ya. Öldüm. Aa, Nita oynamayı bilmiyor musun? Ya. Biz kaybetmeyiz. Arkadaşlar bu arada Penny Gameplay'de bazen sesim gitmiş. Şu telefonun şeyini tutmuşum. O yüzden tutmamaya çalışıyorum. İnşallah tutmamışımdır. Oo, o kutuların güzelmiş kanka. Niye cam bastın? Oo, bir dakika, Rosa'da da varmış. Ben Rosa'yı alırım. Lan vagon beni aldı. Onu al kanka. Alsana al. Niye bana bırakıyorsun? Niye her şey bana ya? Niye? Oo, o zenginsin baba. Baba birazcık para ver. Para. Para para. Hayır, 10 olmam lazım benim. Git geber, tamam mı? Rosa bırak ama ya. Abi ben 10 olunca seviyorum. Beni 10 yapın ulan.
10 tane var değil mi orada? Hatta 11 tane var. Aa, almıyor adam. Çok iyi bir adamsın. Abi niye bu kadar uzun sürüyor bu maç? Ya al ultim işte, nasıl sinirli böyle olunca. Aa, öldü. Dur lan, senle uğraşamam sen de. Ya vurma. Vurursan küserim. Abi bu oyun bitmiyor mu? Ben bunu bitirince arkadaşlar video başlatacağım, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzu devam ediyoruz. Şimdi buradaki iki kutuyu açacağız. Buradaki mi? İlk başta arkadaşlar bunu açıyoruz. Ondan sonra Nita'yı alıyoruz. Geliyoruz. Tıklamamız lazım. Elimizi alıyoruz. Bunlar gerçekten bir küçük kutuyu açıyoruz. Oradan çıkmadı mı? Geliyoruz, büyük kutuyu açıyoruz. Ve buradan bu karakteri çıkartıyorduk. Arkadaşlar olmadı. Buradan çıktı. Evet arkadaşlar, taktiğimiz işe yaradı. Bu sefer biraz ters oldu ama taktik yaptık. Anladınız mı? Ben tuttum arkadaşlar. Evet, siz de bir sözünü tutun da 10 like atın be. 10 like hak ediyor. Hadi. Bak, taktik yaptık o kadar. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kardeşimi de zaten şuraya i butonuna koyacağım. <clears throat> Onu da bir 70 abone yapın. Ya da 65 yapın. Onu yeter. Hadi görüşürüz. Bay bay.